Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza başlayalım. Ben de şimdi hangi oyuna girsek ki? Gençler hangi oyuna girelim? Bir elleriniz var. <laughs> Neye girsek? Ya da başka bir oyuna girelim. Allah dur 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 dur. Heh. Şimdi hazırım. Bu ne be? Buraya girelim. Yok buraya, hayır buraya. Şey girelim ya. Bir tane kaset oyunu vardı ha. Özel oda oluşturacağım. Aa! 199 Robux'muş ya da 150. O yüzden ben de yapamıyorum. Baba. O yüzden buraya gideceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Dev gibiyim. Abi. Abiye bakın lan. Abi niye direkt birisi girince herkes giriyor server'a? Sorabilir miyim? He. Niye? Neyse biraz bundan çalışalım. Çünkü bu bizim beynimize at. Kardeşim şimdi. Hatta ben çubuk kadar bir şey olayım. Çubuk olayım. Ben çubuk olayım. <coughs> Tövbe estağfurullah. Efsane. Buraya 2,5 bin kaslı olanlar. Ne kadar kas bilmiyorum. Tabii. Bakın bunu kaldırabiliyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunlar, yok bunlar kaldıramıyoruz arkadaşlar. Bunlar çok ağır. Anca bunları şey yapabiliyoruz. Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Allah Allah öyle mi?
Bir dakika, şuradaki toplayalım. As I'm stays later. As I'm stays later. Şimdi ben gidene kadar akşam olur be. Epic geldi. Epic. Epic geldi, epic geldi, epic. Epic, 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 epic. Tövbe ağzım epic oldu ya. Epic, epic, epic geldi, epic geldi, epic, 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 epic. Yes. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Robert'i tanıtalım arkadaşlar. Oha, Robert'in artık. Artık Robert atmak için 15K güç gerekiyor. Şimdi şurada 1K'lık bir şey var. Bir Robert'lik. Ben artık 1K'lıkların yerinde olacağım. Yani zenginler. <laughs> Tabii. Neymiş burada? Tamam. Hadi görüşürüz. Gittik. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Bu ne la? Şeytan billah. Baba. Şimdi girmeyeyim, döverler beni orada. Tövbe. Burada pet yok mu ge? Heh, varmış. Burada pet. Şurada kimi aldık kaldırak dedik bari. Yuu, 18 güç veriyor çüş. O 150 hızımız var. Roket gibi koşarım. Vallahi adam olmayana roket gibi uçup bir de döverim. Like atmayana işte böyle. Allah'ım. Gele gele bu mu geldi? %5 şanslık gelsene ya. Şeytan billah. Baba. Hiçbir şey aramıyor. Öyle billah baba. Sat gitsin. Yuh. Çok ediyor. <laughs> Şimdi ben bunda bir şey yaparsam bir şey olur mu hocam? Ne olur? Böö. Hiçbir şey aramadı.
Hayır, istemez. 1K güç gerekiyor. Tamam, yapalım. Yaparız 1K. Hemen şurada bir iki bırt yaparız. Olur. Olur gider biter. İki bir bırt yaparız. Neymiş? Cortmuş, bartmış, kartmış, cortmuş. Dur be. Ekran, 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 ekran. Tövbe estağfurullah. 50 saat sonra. Buna bir tanesini alamıyorum ben. Ha? Hediye. Hediye nasıl yapacağız? Nasıl satın alacağız? Yok artık. Yuh. Yuh harbiden yani. Hocam siz bunu niye... Oğlum bunu 50 Robux falan yapsanız ama. Hayvan gibi arttırmışlar. She was skips, one of them, the set, come blere, survey, survey, survey.
Kapı böyle.
Arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz.
Evet arkadaşlar.
<sighs> Şimdi ben burada 2 saattir tıklayacağım la. 50 saattir tıklıyor, benim aldı artık. El bağırttınız be abi. Şurada oto şu yapma koyaydınız iyi olurdu. Ben şimdi 2 saat bekleyeceğim mi hocam burada? 25 kiloymuşum. Ne, tam 2 metreymiş. Ne yapayım? Ne yapayım boyum 2 metreyse? Gücüm daha bu kadarsa ne yapayım kardeşim? Dakika sıfırmış, neymiş, zormuş, kalkmış, cortmuş. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapabilirim? Gidip amcaoğlum <laughs> hemen kabul etmedi geveze. Kardeşler bildiği gibi yap. Puh. Puh geçtik. Puh geçtik. Önce. Ne öncesi? Önce. <laughs> Ne yapayım? 10K Robux'u bu kadar satıyor.
Tamam. Ne yapayım? Ne yapayım?
Ne yapayım?
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim. Baba. Boyumuzu 2 yapalım. Ye en fazla 1 oluyor. Niyeymiş o? Boyuma bak. Boy 1.50. Benim boyum olsa 1.50, sen de bana alırım 1.50. O boyum 3 olmuş be. 3 metre olmuş boyum. Dev gibiyim. Tam ne yapayım? Allah dur. Ben sana düşecek. Tamam ne yapayım? O 20 kilo alınca var ya hayvan gibi güçlü olurum kesin. Aa ya. Çorabımı çekmemişim ben, ne kadar yemeyecek biriyim ya. Bekleyin bir dakika. Allah. Şunu bir şuraya bir sokalım. Sen de bu şuraya sokalım. Çünkü böyle olmuyor kanka. Girdik yaşa. Tövbe estağfurullah bismillahirrahmanirrahim. Direkt hiç kimse katılmayacağı için bana 100 mücevher verdi. En azından 100 mücevher kapmış oldum. Yüzü kaptım en azından. Aa, ayağım. Şimdi de ben hayvan gibiyim. Hayvan, hayvan. Ne yapmışım? 13 kişi öldürmüşüm. <laughs> 13 kişi öldürmüşüm. Bir robotu varmış. Bir kere savaşır şey kazanmışım. Doğru bir. Sen de düşüp durma.
Benim ben. Allah. Gene katılayım, gene 100 mücevher kalırsın versin. 100 mücevher ver bana. 100 mücevheri gene kaptım. Şimdi bunu kaldırıyoruz arkadaşlar. Yuh 23 veriyor. Şimdi diğeri için bunu şu kaç gerekiyor? Yuh, 3000 abartı. 3000 çok abi. 3000 çoktur bizim için. Bas abi bas abi. Oha boyu oha. <coughs> Boyumuz resmen dev gibi. Boyumuza bir bakın boyumuza. Boy hayvan gibi abartılmış. Abartmışlar boyu. Hocam ben bir normal harita dönebilir miyim? Hem bir de ben. Kürdan, kürdan kadarım. Kürdan, kürdan. Kürdanla beni karşılaştırsan kürdan benden daha büyük. Allah'ım kürdan kadar bir şeyim yani şu anda. Yok. Gelmeyeceğim artık yeter. Allah! Da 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 da. Baby, be, be, da gel. Neymiş bu? Yes. Tamam. Ne yapayım? Ne yapayım? Ah, ah çok acıdı, ah çok acıdı, ah çok acıdı, çok acıdı.
Aa! Hay hay hay. Çık oyundan, çık çık çık, çabuk çık çabuk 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 çabuk. Gruba katılmayı unuttum la. Hala gruba katılmayı unuttuk ya la. Ara dolduruldu ha. Ara dolduruldu ha. Ara bıraktı la. Okul tatil olmasaydı ders şimdi başlamıştı. Hatta ilk teneffüs olmuştu bile. Ben de ne yapıyorum? Boş boş oturuyorum şu anda. <laughs> İlk teneffüsümüz biter, yemek yeriz. Ondan sonra ne yaparız? Bir şeyler izleriz. Ondan sonra ne yaparız? Teneffüse çıkarız. Ondan sonra ne yaparız bilin bakalım. Ders işleriz. Hayat bilgisi, matematik. Okul bitti. Kardeşim bizim okul mantığı bu kadar. Bizim okulda bir yerden bir yere gitmek yasak çünkü. Bizim okuldan bir yere gidersen sen dövür. <laughs> Tövbe estağfurullah. Dur. Harika. O bir saat sonra geri gel al bu ödülü diyor Keks diyor. Abi 50 elmastan ama 50 abi 50 elmastan bir alabilir miyim? Yuh. Şu benim eski amca var ya. Bizim eski bağcılar. Dur. Ben azıcık şurada para kasalım. Aa. He. Dur, dur. Ha. Şimdi buraya oynayalım. Canlı yayına mı girsek yok. Canlı yayına girmeyeyim. Canlı yayında şimdi bize 1 lira bile vermezler. 5 lira ancak kazanır. Mükemmel. Neymiş bu ürün? O yok artık. Şu benim eski plaketi uğraşmışlar. Hop. Uy, çok iyi. Çok iyi yapıyoruz. 5 saat sonra, 50 saat sonra, son saat. Dermiş bu. Dermiş çarpmışmış. Öyle güzel bir şey, güzel bir şey, güzel bir şey. Oo. Oo, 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 oo. Bu ne la? O çok.
Yuh harbiden de yani hayvan gibi para geldi. Oyunun ilk başlangıcında yani böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hemen hayvan gibi para basma makinesi aldık resmen. Demiş bu. Bunu alalım. Paramız buraya yetiyor çünkü fakiriz. Yok bunu almayayım. Bunu alalım ki daha iyi olsun. Hay hakim. Neymiş? <laughs> Neymiş? Bu videolar çok kötü. YouTuber'lığı blok. Hayır. Uyan. Yürü git be. En güzel yorum oyunu var ya. Dehşet vahşet. Yine bilgisayar bozuldu. Hayır. <laughs> Ah. Tam ortadan yapsak var ya. Uy! Bana bizim sınıfta var ya dünyanın en iyi editçisi Yavuz derler. Bak şimdi de ne kadar iyi yapıyorum. Kardeşim bu evde yatak yok. Şu tipe bak Allah'ını seversen. <laughs> Tipe bak tipe. Mr. Beast kıyafeti giymiş bizimki. Oğlum senin en sevdiğin YouTuber Mr. Beast bile de mi hep Mr. Beast kıyafetleri giyiyor? He? Niye? Bak bir de arkasına bak. Şey var, çanta manta var. Hava atıyor bize. Kardeşim bu iş öyle hava atmakla olmuyor yalnız. Lan yaşlıkla çıktım. O iş öyle hava atmakla olmuyor. Kardeşim bak o hareketi yanlış yapıyorsun. Hareket öyle değil. O hareket böyle. Hop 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 hop. Harika. <sighs> Yeter. Aç bir vakit ya. Oo çok iyi. Kötü geldi bu sefer. Bu sefer çok şanssızım. 90. %90 yani. Güzel. İyi.
O niye 50 saat yükleniyor? Neymiş? Yok. Çok daha fazla abone olmalı. Çok kötüsün. <laughs> Böyle derseniz böyle kapatırım işte. Size. Yorumunuzu silelim. Da. Ne diyor la? Abi çok kötü geldi. Çok. Aa! Kötü geldi ya. Çok kötü geldi. Allah böyle bir kötü şans yok dünyada ya. La oğlum kapat bir. Yeter. Hadi şöyle bir 100 gelir mi? 90 iyi. Uuu 97. 88 5. Jort ama iyi geldi. İyi yani şarar. Popüler. Bakalım bu kaç verecek. Bağırsa güzel ver. Bakalım kaç verecek. İzliyoruz. Sen de şu Mr. Beast kıyafeti çıkar Allah aşkına. İlk başladığımızda daha çok vermişti. İlk başladığımızda daha çok vermişti. Ona tekrar mı geçsek? <laughs> O bilgisayarı geçemiyoruz ama. Şunu alalım. Hadi ben giderim. Şimdi birkaç lira daha biriktirip şey alacağız arkadaşlar. Video çok uzamış be. Pepsi lezzeti sesi. Abi, sesli gelin. Bu video çok kötü. Yürü git. Noob diyor. Sensin lan noob.
Şahane. Aktı ya. Çarp çarp çarp. Aa, kötü geldi. 95 işe yarar. Bu da. Aa, 1 1 alt. Yani okey. 1 alt da olur. 2 alt da olur. 8 alt da olur. 19 dakika sonra şu alttaki sandığı açacağız. Bakalım kaç olacak. O izlenmelere bak, izlenmelere. 6.000, 7.000, 8.000, 9.000, 10.000. 11.000. 11.000. Allah aşkına 11.000 de ya. 11.000 benim için vur. Aa! Bu kaçtı? Fazla. Çok fazla arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika.
Videoya başlat.
Arkadaşlar 500 daha alacağız maalesef. Bakın ben hiçbir şey yok. Bunu da alalım. Artık 500 lira alıyoruz. Fakiriz abi. Fakiriz. Baksana 100 140 144 liramız kaldı. Fakiriz. La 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 la. Birazcık bunu dolduralım. Ah. Bu doldu. Şuradan bir tane alalım. 5 liralık alamıyorum. Su alalım.
Bir kere daha alalım. Bekle, başka alamayız. Başka alamıyoruz buradan. 4 liramız kaldı. Bu sefer canlı yayına girelim. 0 lira vermiş bize. 0 lira bağışta bulunmuş arkadaşımız. Teşekkürler. 0 lira bağışla. Gerçekten. Niye 0 lira veriyoruz oğlum? İzliyorlar, 0 lira veriyorlar. Anca 2 lira kazanmış. Bort. Çok az. Şunları alalım. Lig. Hadi. 84 yani bırt. Oo, 95. 90. Yo ya. Direkt başı. Hadi. Hadi güzel bir şey. Oo, 20 bin. 20 bin izlenme. 24 bin. Oha. O zaman burada videomuz bitti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.